Yani bu bakire olanlar çok hayalı olurmuş. Efendim yani örf adeti konuşuyoruz tabii şimdiki. Ne bakiresi kalmış ne dulu kalmış. Herkes sokakta çırılçıplak geziyor. Onu boş ver. O zamanın demek örfü. Tabii Osmanlı'da da bu örf vardı. Hele ki bakire olanın demek ki eline erkek eli değmemiş meselesini. Eline erkek eli değmemiş. O ne kadar hayalı olurmuş yani bir şey konuşulduğu vakit veya ondan bir e, tariz bile yapılsa hani bu kızımızı ne zaman evlendiriyoruz baş göz edeceğiz bir şey olsa utancından kıpkırmızı olurmuşlar yani. Örf böyleymiş yani. Hatta tabii onu da millet görmüyor da peçesin içinde tabii annesi görüyor veya kız kardeşi görüyor yani. Haya zirvedeymiş yani. Yani en ufak bir evlilik lafı çıtlatılsa bir şey olsa yani. Şimdi oho <laughs> evlilik programına çıkıyor. Var mı beni alan? Efendim almayana sövüyor. Bilmem ne. Bu ne rezillik ya. Nere, nereden nereye?